Oy. Bu yad sal pip otur pip iş oldu mu? <laughs> kim iş oldu? Yoxmam Kim bu bazar hazır kim bazar qlaydı? Qanda? Şəkirindəmsiz? qızlar <laughs> oğullarını demək pek təsmi qanda qan? Onun mu amalı var? kamalı ba. Kına kamalı. siz dedi. Siz bile siz o tüm Pek yakışık yok bana. Onu deken... Oğul dostum onun için pek arzu kıldı. Güllen, soğuk kıldı. Soğuk Çünkü laksamı o Aklımda atlanmış rohani, ekotman, yahtumayla, sizde küçük diyeceğiz kızlar, yahtumayla. Ama birkaç vaktiniz ısrar kumdan neydi? Kanda buluştuk ya, deyip geldim. Vaktiniz Belki Şakir'in sizden kabul kummasında, şirketin şirketinin uzun yıllık münasebeti buluşun mu? hozir qorashdin ichki shirkat hamkorlik o'rnatqanda an bilan uzu yillik munosabatimizni betqavaqitda bunidan burun ichki shirkat ang ho jahadniki raqobatchi hisoblandi balki kalgusniki ba'zi bir ehtimolliqlarni o'ylab bo'sii sizni o'zi qubul qilmағan bo'lishi mumkin bir o'zgartib sinаb başka bir okşamağın neticeler yaşıp kalışınız mümkün. Anlıktaysınız? Adette çoğun şirketin bekzatları, küçük mücahiz, kumak türlü kızlarını ancak türk etmeyi. Yahtırdığını, çoğun süpet, Ali zılva kızlarını yahtırdı. Bu okulan ya, neymiş buyumun, hani ben? Mesela, biz Nasıl? hi o' ktshmumkinsal turib qozoan naji arboblar bor shuning uchun oqat iandan chataq chiqmaslik kerak 'ichataq yo'q қапты. Біз avaqtim bo'lib qolibdi izmaam man boramn de to'g'ri aysil orlashtirish bo'yicha siz bilir berishingiz kerak atayin shuni oldia boramn de uhinchi qishlogu z xoжayini bолaнан keyin yoqa men bo'lsam bo'lmabdi kichia bo'lsa й каганда км окшнд de agar ma'qul bo'lsangiz kechd o'rinlashtirish qilsam radam o'tirib ketsak qanda o'zingizcha meni ko'chadagi qizlarinmizga o'xshamabsiz yo'q mana ko'rasiz manham hai qoda kadim yo'q shuning uchun sizni Өзіңізді кім kimchaolab qoldigiz Сіз faqat yeydian oqlanchi xolos shu holingiz man bilan to'y qilmoqchiman yaxshi otamniqi maqul o'i deyli dadamning maqulishita o'zingiz bilsiz hozirgi bu jamiyat bizkuimizuaddiy emas agar tunlarnin birida sizning yomon gaplaringiz dadamning quliga yetib qolsa bu jogda mendan xafsh bo'lmaydi man keram qni qarim qilolaman ham qarnimni oq qilolayman atyo'qe bu faqat sizga olan samimiy askartishim qilasi samimiy askarm Yine kızınız yardımcınızı bağlamazsınız değil aldatsız, Ya işin neyine? Rosma, Neymiş ki bana depoy muydunuz? bu yolum alsa ya! Hayırdır onun kıyak rakçıklığı ә деп қойса әбді ешіп кеткен қара маңын қап тоқтап тұр айан мүшқі қалдырың үшін қанда келтірмейді кәмәсіні керем директор байғанның ақыңыздың яқыш көрдіғыны біліп тұрып енің оның пейді жүйсің әз қандашмасын өке сенің менің үшін тоғыр қата дейді аға тақ салай тұңтөшмәді kim bilirdi o çetlerlerden kim bilen neler neymiş ki çünkü özü size arkamda aldı dik olmayan da koyduk da hey ha kızlar demez şu mu son tutak kız mı oy oy lan kara lan kolcu ne kargan sağım yanın aslında kara poğa akışmam du ha Başka iş kullanmışsam bu aldığınızda çıkmıyor oy Ayyyy dadur! Çok çok bu kanım yine en sevmediğim gelsin. aşma kaptı ko. Yürüyen yok da kaga aşmam Onu kama reyhan bağı sen de kadın ne cini dereye karım yok. mandı. Ne bağın kötü

Tötüz numaralı kliniğe de patlaşı vatan <laughs> Ya, ya. bunu da bulmasın. Gireti Ya. Kontak masina itikini uba. Ha? Düşer. Kavga Bunu yüzü kontak kıraymayın. Ne bakar? edin sınav Tamam.

let Oldu oldu ben de kurtarsın çıkıyor bir onlar sen. Akka. Telefonun çok yapıp yap kaptı telefon kolay diye telefon bir siz. Oldu. Vay. Ha bu ben buldum. oldum. Ama kuvvetsiz vermezsin bana. Ha Hı, Hı Hadi doğru yapalım. Hadi bakalım. Hey, topta pro. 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 Hey, topta pro.

Neymiş kız bu da çokun var gelene geri Emeliyette hemimizin cahidi memnun katkan Ya da bu mendik nesiniz mi? Ya bu en yakışı Bu işle onun dağda sizi gerek Bu işle çok başka gelene

그래 a c i a s por v o l a n